Romalıların savaşçı enerjisi geç Roma İmparatorluğu'nda neden azaldı? Romalılar, Edward Gibbon'ın Roma İmparatorluğu'nun Çöküşü ve Düşüşü adlı eserinde ima ettiği gibi dekadent ve tembel miydiler? Eski dönemin savaşçı ruhu yok olmuş, Roma kanı zayıflamış ve bu yüzden yerli Roma nüfusunda hiçbir güç kalmamış mıydı? Böylece Batı Roma İmparatorluğu Roma'nın hizmetinde savaşacak daha fazla ve daha fazla barbar paralı asker mi toplamak zorunda kalmıştı? Umarım bu videoda size Gibbon'ın görüşünün gerçekten modası geçmiş olduğunu ve Roma'nın savaşçı ruhunun neden azalmış gibi göründüğüne dair sebeplerin çok çeşitli olduğunu gösterebilirim. Çok sık yanlış bir şekilde geç dönem Batı Roma İmparatorluğu'nun istilacı Germen kabilelerine kıyasla askeri açıdan daha aşağı oldukları için çözüldüğü gösterilir. Ama bu videoda gösterdiğim gibi gerçekten daha uzak bir şey olamaz. Aslında Batı, barbarlara karşı birçok etkileyici zafer kazandı ve hatta dört yüz altmışların başlarında Majorian altında Batı Roma İmparatorluğu bazı etkileyici askeri başarılara tanık oldu. Öyle ki o günlerde Batı İmparatorluğu neredeyse restore edildi. Peki imparatorluk neden hala çözüldü? Yerli Romanların imparatorluklarını savunma iradelerini tamamen kaybettikleri gibi görünüyor, savaşmadan pes ettiler ve batıdaki tüm lejyonlar savaşta yok edildi ve hiçbiri yeniden doldurulmadı. Batı lejyonlarının çoğunun sözde barbarlarla yapılan savaşlarda değil, sayısız iç savaşta öldürüldüğünü zaten analiz ettik. üç yüz seksen üç yıl Theodosius'un Magnus Maximus'un Britanya lejyonlarını yok ettiği zaman üç yüz doksan dört Theodosius, Frigidus Savaşı'nda Batı lejyonlarını yine yok ettiği, dört yüz onların başlarında Constantius üçüncü Ün Konstantin üçüncü Ün lejyonlarını yok ettiği ve tabii ki Aetius, Bonifacius ve Flavius Felix'in sonraki iç savaşlarında. Ama bu savaşlarda bir lejyon her yok edildiğinde yeni bir lejyon toplanmadı. Bu nasıl olabilir? İmparatorluğun nüfusu Roma Cumhuriyeti döneminden daha büyük değil miydi? Örneğin milattan önce iki yüze kıyasla şimdi daha az Roma vatandaşı yerine daha çok Roma vatandaşı yok muydu? Ve yine de Orta Cumhuriyet döneminde Romalılar görünüşte yenilmez Hannibal'a karşı defalarca yenilgiye uğramalarına rağmen yeni lejyonlar toplamakta hiç zorluk çekmiyorlardı. iki yüz on sekiz önce milattan de Hannibal Ticinus'ta Romalıları yendi. iki yüz on yedi önce milattan de Trasimene Gölü'ndeki savaşta onlara acımasız bir yenilgi yaşattı ve tabii ki ünlü olarak. iki yüz on altı önce milattan da Cannae'deki felaket savaşta on binlerce Roma vatandaşı öldü. Ya da iki yüz elli beş önce milattan te büyük bir fırtınada Roma filosunun büyük bir kısmı yok edildiğinde yüz bin Roma vatandaşı öldü. Bu hala tarihteki en büyük deniz felaketlerinden biridir.
Ama sonrasında ne oldu? Romalılar pes etti mi? Bu felaketleri kabul ettiler mi? Hayır, defalarca yeni adamlar topladılar. Tüm olasılıklara karşı Kartacalıları üç Pön Savaşı'nda yendiler. Eğer Romalılar geç imparatorluk döneminde bu kadar yıkıcı yenilgiler ve felaketler yaşamışsa, yeni bir ordu toplamazlardı ve her şey biterdi. Peki bu nasıl olabilir? Roma Cumhuriyeti nasıl bu kadar kolay yeni lejyonlar toplayabiliyorken, Erken Doğu ve Geç Batı Roma İmparatorlukları bunu neden yapamıyordu? üç yüz yetmiş sekiz milattan sonra deki Adrianopolis Muharebesi Doğu Roma İmparatorluğu için felaket oldu. Tıpkı bu videoda bahsettiğim dört yüz altmış sekiz milattan sonra deki Cape Bon deniz felaketi gibi. Bu yenilgilerden sonra erken dönem Romalılar sadece yeni ordular toplardı, ancak geç dönem Romalılar görünüşe göre hiçbir asker bulamadılar. Dolayısıyla geç dönem Romalıların gerçekten tembel ve dekadent hale geldiği görülüyor. Görünüşe göre artık imparatorlukları için umursamıyorlar ve barbar istilacılara karşı sadece pes ediyorlardı. Ya da ettiler mi? Peki geç Roma İmparatorluğu'nun lejyonları için yeni asker bulmakta ciddi sorunlar yaşamasına neden olan birkaç etken vardı. Ama ona geçmeden önce, eğer benim gibi bir Roma bu iseniz ve bu videoyu izliyorsanız, büyük ihtimalle öylesinizdir, o zaman Senatus Populusque Romanus dükkanının yaptığı inanılmaz yüzükler ve diğer Roma aksesuarlarına ilgi duyabilirsiniz. Onların lejyoner yüzükleri, temalı yüzükleri, madeni para replikaları, heykeller, kolyeler, aksesuarlar ve terakotalar mevcut. Ve en inanılmaz şey her bir parçayı el işçiliğiyle yapmalarıdır. Doğru, bu gerçekten yüksek kaliteli el işçiliği malzeme. Gerçekten kendiniz veya Roma hayranı olabilecek birini tanıdığınız için daha iyi bir hediye yok. Mağazalarının linkini video açıklamasına ve sabitlenmiş yoruma koydum ve benim linkimle ve Maiorianus kodunu girerek her satın alımda yüzde on indirim alabilirsiniz. Yani gidin ve çeşitlerini kontrol edin, gerçekten oldukça inanılmaz. Geç Batı ve Erken Doğu Roma İmparatorluklarında görünen savaşçı gücün azalmasının ilk nedeni madeni paraların kalitesinin düşmesiydi. Bu kavramı bu videoda detaylı olarak analiz ettim ama kısaca bir özet olarak şunlar oldu. Çünkü Roma ordusu bir noktada inanılmaz derecede büyük hale gelmişti. Bu da imparatorluğun inanılmaz derecede uzun sınırlarını savunmak için gereklidir ve çünkü geç iki ve erken üç yüzyıl imparatorları lejyonlarını güvence altına almak için ordunun maaşını artırdı. İmparatorlar bir noktada para birimini ciddi şekilde değersizleştirmeye başlamak zorunda kaldılar. Bu, madeni paraların gümüş ve altın içeriğinin giderek daha da düştüğü ve dolayısıyla satın alma gücünün düştüğü anlamına gelir. Bu da özünde dört ve beş yüzyılın geç Roma lejyonerinin birinci ve ikinci yüzyılların şanslı lejyonerinden çok daha az kazanacağı anlamına gelir.
Dolayısıyla tabii ki madeni paraların gümüş ve altın içeriği temelde yüzde yüz olduğu Cumhuriyet zamanlarına göre kendi özgür iradesiyle lejyonlara katılma motivasyonu ciddi şekilde azalmıştı. Ayrıca Cumhuriyet zamanları ve erken imparatorluk döneminde yirmi yıllık askeri hizmet için cömert bir arazi bağışı gibi diğer avantajlar da vardı ki bu da tabii ki geç imparatorlukta artık mevcut değildi. Bu geç Roma İmparatorluğu'nun yeni asker bulmakta neden bu kadar zorlandığının büyük bir sebebidir. Bu, Stilicho'nun neden Illyricum'u istediğinin sebebi çünkü oradaki yerliler güçlü bir kararlılık gösterdi. Savaşa alışkın ve sertleşmiş oldukları için lejyonlara katılmak için büyük mali teşviklere ihtiyaçları yoktu. Stilicho, bir noktada Radagaisus ve Alaric'i dört yüzlerde yenmek için köleler ve gladyatörler bile işe almak zorunda kaldı. Çünkü yerli İtalyan nüfusu askeriye katılmak konusunda çok isteksizdi. Theodosius da üç yüz seksenlerde aynısını yapmak zorunda kaldı. Büyük sayıda Gotik foederati işe almak gibi ölümcül bir hata yaptı. Çünkü yerli Roma askerleri bulmakta çok zorlandı. Yerli Romalılar alışkın oldukları yüksek yaşam standardı nedeniyle daha fazla mali teşvik gerektiriyordu. Genel olarak birisi daha yüksek bir yaşam standardına alışkınsa hayatını riske atmak için daha fazla ücret talep eder. Bu normal bir insan doğasıdır. Bu yüzden sadece Illyricum veya Pannonia'nın sınır illeri yeterli sayıda iyi asker yetiştirebilir. Ya da tabii ki foederati yapılan Germanik kabileler. Bu gruplar daha az maddi teşvikle memnun olurlardı. Bu, Batı Roma İmparatorluğu'nun Magnus Maximus, Eugenius ve Arbogast'ın kaybolan lejyonlarını yenilemek için yeni asker bulmakta neden bu kadar zorlandığının büyük bir sebebidir. Konstantin üçüncü ve benzeri kişilerin. Ama imparatorluk gerçekten şimdi tehlikeli bir durumdaydı. Düşük kaliteli paralar nedeniyle para teşviki yüksek değildi. Bu yüzden imparatorluk devlet gelirini artırabilmek ve böylece yeni yüksek kaliteli asker bulmak için daha fazla harcama yapabilmek için vergileri artırmak zorunda kaldı. Ama bu vergi artışı tehlikeliydi çünkü isyanlara yol açtı ve yerli nüfusun Batı Roma İmparatorluğu için savaşma motivasyonunu daha da azalttı. Doğu Roma İmparatorluğu neyse ki coğrafi olarak güvenli olan ve ılımlı bir vergi talebiyle bile son derece yüksek vergi geliri sağlayan Mısır ve Levant'ın zengin eyaletlerine sahipti. Ama Batı arka arkaya toprak kaybettiği için vergileri artırmak zorunda kaldı. dört yüz yedide Britanya, dört yüz onlarda Vizigotlar ve Suevilere Akvitanya ve Hispanya'nın büyük kısımları ve daha sonra Vandallara özellikle acımasız olan Afrika.
Aslında zengin Afrika eyaletinin vergi gelirlerinin kaybı, Batı Roma İmparatorluğu'nun çözülmesine en çok katkıda bulunan faktör olabilir. Bu yüzden tüm bu topraklar etkin bir şekilde kaybedildiğinde imparatorluk vergileri daha da artırmak zorunda kaldı. Bu da yerli Romanları bazen barbar istilacıları kurtarıcı olarak kabul etmeye yönlendirdi. Köleler ve gladyatörler Batı İmparatorluğu boyunca isyan etti. Binlerce gladyatör bile Alarik'in Vizigotik askerlerine katıldı. Bacaudae isyancıları acımasız vergi yükü altında her yerde ortaya çıktı ve Batı lejyonlarına karşı savaştılar. Örneğin Aetius ve Majorian büyük Bacaudae isyan gruplarını yendiler, Sidonius Apollinaris'in belirttiği gibi. Ama bu Bacaudiler genellikle barbar istilacılara katıldı ve onlara yardım etti. Ve birçok yerli Romalı bazen bile isteyerek barbar istilacılara katılıyordu. Bu yüzden düşük maddi teşvik, imparatorluğun yeni yüksek kaliteli askerler bulamamasının bir nedeniydi. Bu yüzden daha ucuz barbar paralı askerlere daha çok güvenmek zorunda kaldı. Ama tabii ki yerli Roma Comitatenses kadar sadık değillerdi. Bu da tamamen yeni bir dizi soruna neden oldu. Yani imparatorluk vergi artışına mecbur kaldı. Bu imparatorlukta daha çok isyan ve ayrılığa yol açtı. Kısır bir döngü. Örneğin Basklar ve Armoricanlar Batı Roma İmparatorluğundan kendi başlarına ayrıldılar. dört yüz onlar ve dört yüz yirmilerde yüksek imparatorluk vergi yükünden kurtulma şansını gördüler. Morlar, Vandalların dört yüz otuzlarda Afrika'yı fethettiğinde aynısını yaptılar. Bu inanılmaz derecede kötü Batı devlet geliriyle, son dönemlerinde Batı Roma İmparatorluğu'nun iyi asker bulamaması hiç de şaşırtıcı değil. Muhtemelen yerli Romanların lejyonlara katılma teşvikini artırmak için maaşı on katına çıkarması gerekiyordu. Ama o zamanlar bu artık mümkün değildi. Diğer faktörler, Romanların imparatorluktan duyduğu hayal kırıklığı olabilir. Zalim imparatorlar, tiranlar, yeteneksiz imparatorlar ve sürekli iç savaşlar Romanların imparatorluk fikri için savaşma motivasyonlarını gerçekten azalttı. Cumhuriyet döneminde Romalılar genişliyordu. Roma medeniyeti fikri yeni ve savaşmaya değer görünüyordu. Ama geç imparatorluk döneminde bu kadar çok felaket ve afetten sonra insanlar daha çok sorun yaratan bu imparatorluk fikrini neden korumaları gerektiğini sorguluyorlardı. Sonra tabii ki aşırı derecede yüksek sosyal eşitsizlik de vardı. Bu durum kölelerin ve düşük sosyal sınıfların isyan teşvikini artırdı, Roma ordusuna katılım motivasyonlarını önemli ölçüde düşürdü. Neden adaletsiz bir imparatorluk için savaşmalılar ki? Hristiyanlık da belki bir rol oynayabilir. Çünkü ahiretin rolünü vurgulamıştır. Orada sonsuz mutluluk vardı. Bu yüzden dünyevi bir imparatorluk sadece önemsizdi ve savunmaya değmezdi.
Ancak bu, sonraki Doğu Roma İmparatorluğu'nun çok yüksek bir savaşçı enerjisi olduğu için bu kadar büyük bir rol oynamamış olabilir. Örneğin Belisarius altında ve altıncı yüzyıldan sonra neredeyse tamamen Hristiyanlaştırıldı. Benim için kişisel olarak Batı Roma İmparatorluğu'nun düşük askeri maaş ve düşük teşviklerle felaket bir mali durumu, yüksek vergilerle birlikte geç Batı Romanlarının imparatorlukları için savaşmayı tamamen bıraktıklarını açıklamada en büyük rolü oynadı. Ama tabii ki bir imparatorluk fikri için neden savaşılmalı ki? Bu daha çok sorun yaratıyor gibi görünüyor. Aynı zamanda çok önemli bir katkı faktörüydü. Yani Romalıların tembel ve yozlaşmış olmadığını görebiliriz. Tüm gün kanepeye yatarak ve üzüm yiyerek veya tüm gün Koloseum'da oturup oyunları izleyerek imparatorluk dağılırken asla öyle değil. Bu eski bir klişe ve umarım yakında sonunda rafa kaldırılır. Geç Roma dönemi insanları, erken Roma dönemi insanlarına kıyasla Roma fikri için savaşma ve hayatlarını riske atma konusunda çok daha az teşviklere sahipti. Lütfen bu videoyu beğenip abone olun ki geç Roma İmparatorluğu'na dair gelecek videoları kaçırmayın. Lütfen Patreon veya YouTube üyeliği ile çalışmalarımı desteklemeyi düşünün. Çünkü bu kanalın uzun vadeli sürdürülebilirliği gerçekten sizin desteğinize bağlı. Özellikle yeni Augustus destekçilerimize teşekkür ederim. Lucian Popescu ve Justinian ve çocuklara. Bu kanalı bu kadar cömert bir şekilde desteklediği için Lucian Popescu ve Justinian ve çocuklara çok teşekkür ederim. Ayrıca yeni Caesar destekçimiz Gary Myers'a da teşekkür etmek isterim. Harika desteğin için çok teşekkür ederim Gary Myers. Cidden bu kanal harika Patreon ve YouTube üyelerimiz olmadan çalışmazdı. Ve bu kanalı herhangi bir şekilde destekleyen her bir kişiye teşekkür etmek istiyorum. Teşekkür ederim dostlar. Ve eğer geç Roma askerlerinin maaşının neden düştüğünü daha fazla öğrenmekle ilgileniyorsanız, bu videoyu sağ üst köşeden izleyin. Ama eğer daha çok geç Roma askerinin erken Roma askerine göre daha aşağı olup olmadığını öğrenmekle ilgileniyorsanız, sağ alt köşedeki diğer videoyu izleyebilirsiniz. Tekrar Roma tarihine ilgi duyan herkese teşekkürler. Tibiago'ya ve Benevolete'ye teşekkürler.